Merhaba. Bu videoda kış aylarında en çok kullandığım parfümlerle karşınızdayım. Liste geçen seneye göre farklı bir liste. Bir iki vazgeçilmezim dışında ki onlardan bir tanesi The Merchant of Venice Rococo. Kakaonun en erkeksi ve en çekici hali. Gerçekten harika bir koku. Bir diğeri kış ayları deyince tütün notası olmadan olmaz. Amouage Opus serisi Royal Tobacco, çok gerçekçi bir tütün kokusu. Özellikle Naxos sevenler şans vermelisiniz bu parfüme. Bir diğer vazgeçilmezim Memo Italian Leather. Domates ve vanilyanın muhteşem uyumu. Piyasadaki en farklı kokulardan bir tanesi. Gerçekten çok çekici. Bir diğer parfümümüz Unique Luxury Crush On Me. Buradaki en güçlü parfüm. Bir fıstan fazlası insanları rahatsız edecektir. Burada zencefil kokusu karameli gerçekten müthiş dengeliyor. Designerlara gelecek olursak Costume National Secret Woods, aromatik ve ağacımsı kokuları seviyorsanız şans vermelisiniz. Performansı çok başarılı. Bir diğeri bu sene piyasaya çıkmış Montblanc Patchouli Ink. Daha yeni videosunu çekmiştim. Bu aralar en çok iltifat aldığım kokulardan. Patchouli, vanilya ve mürekkebin harika uyumu söz konusu. Bir diğer parfümümüz klasiklerden Dior Fahrenheit E D T versiyonu. Adı üstünde klasiklerden diyoruz. Modası hiçbir zaman geçmiyor. Gerçekten menekşe yaprağı burada çok erkeksi, maskülen, harika bir koku. Son olarak yine çok yeni parfümlerden yeni videosunu çektim. Dior Sauvage Eau Forte. Bence lavantanın en erkeksi, en klas hali. Gerçekten özellikle lavanta seven beyler bu parfümü kesinlikle denemelisiniz, şans vermelisiniz. Benim kış için tercihlerim bunlar. Denemeden karar vermeyin, yorum yapmayı unutmayın.